Herkese selamlar dostlar. Robbery Bob'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son High Rise'i bitirip Summer Camp'a geçmiştik. Ondan sonra da böyle yani oyun neredeyse bitti. Prison hala şey, bunlar açılıyor mu tam olarak şey yapmıyorum. Devam ediyoruz. Hilesiz bir şekilde bitiriyoruz bu arada. Görmesem bir kere de. Orospular. Ulan burası niye kilitli ya? Şu her kilidi açan anahtarı güzel bir tercih. Yolumuzun üstündeyken aldık. Çok güzel. Oo, ev daha burada bitmiyor. Görmesene yavşak orospu. Fulledik. Bir de görünmesek. Orospu köpek iş başında. Şurada bizi görmez belki. Görecek her türlü. Burada anahtarımız varmış. Nereye kayboldu bu filan? Nereden anladın lan burada olduğumu sen? Yani her türlü bizim burada gitmemiz lazım. Oğlum nasıl duymadınız amına koyayım? Nasıl duymadınız amına koyayım? Abla salamlar saygılar. Teyzeyi mi çağırdın amına koyayım? Alıyoruz bunu. Şuradan çıkıyoruz. 47 TL. TL değil dolar, buradan geçiş yok. Evet, ayının kürkünden halı yapmışlar. Ayıya basıyorlar. Ayının her zaman canı yanıyor. Ya bura niye kilitli orospu çocuğu?
Oğlum şu kapı kilitli değilmiş ya oğlum. <clears throat> Ya bu yavşak peşimizi bırakmaz amına koyayım. Öyle bir hızlı koşuyor ki. İşte bu be. Çok iyi. Lavuğa peşimizi... Bu arada burayı açarsanız daha sıçıyorsunuz. Yani burayı yanlışlıkla falan açmamanız lazım. Teyze ne yapıyor? Üf teyze siktir seninle mi uğraşacağız amına koyayım ya. Bir çaksak ölecek. Biz de var ya burada. Mal gibi yürüyor sadece.
Mal gibi yüzüme bakar. Beceriksiz çapsız sakar.
Tamam.
Harbiden ne var?
Güzel.
Gerzek. Laf koyarım aklın çıkar. Hemen $1000.
Merhaba abi. Oğlum bunu buraya koyuyorsun ya oyun. Allah senden razı olsun. Abi bu adamlar nereye taşınıyorsa biz de oraya taşınıyoruz. Allah razı olsun. Ekmeğimizi bu adamlardan buluyoruz. Tamam şurada. Ben niye oradan gitmedim? Oranın kapısı kilitli mi? Yo. Tamam giderken oradan gideriz ya. Benden olsun. Hem sabahtan beri yani peşimize o koşan ayıyı da şey yapmamız oluyor. Nine varmış amına koyayım burada zaten. Şunu da alırsak eğer. Hadi benden. Hadi bay bay nine. Ekmeğimizdeyiz. Mal gibi yüzüme bakar. Beceriksiz çapkın sakar. <laughs> Oğlum niye bunu aklıma soktum? Ya bu lavuk da peşimizden koşan bir lavuk. O yüzden mal gibi yüzüme bakar. Beceriksiz çapkın sakar. Oğlum bu da aklımıza takıldı. Ya teyze dayını. Oğlum bu kadar fazla nasıl para verebiliyor lan bu bir tanesi? <clears throat> Yani bizi illa yok. Mal gibi yüzüme bakar. Beceriksiz çapkın sakar. Ya şuradan gidelim hadi ya. Bugün de böyle olsun. Zaten buraya cam koyduklarına göre buradan gitmemiz gerekiyor. Ama sen bizim izimizi kaybedersin ki. Beceriksiz çapkın sakarlar.
Dayı siktir ya. He, her yeri de fullledik. Bir tek yakalanıyoruz sadece. Yani onlara yakalanmasak. Mal gibi yüzüme bakar. Şu bir daha bir gelsin. Beceriksiz çapkın sakar. Orospu çocuğu Johnny Bravo lan bu. Mal gibi yüzüme bakıyorsun. Beceriksiz çapkın sakarsın. Görme. Kaypağa bak ya. Çık lan. Beceriksiz çapkın sakar. Tamam, o lavuktan kurtulduk zaten. O mal gibi koşsun. Biz şuradan çıkalım baba. Mal gibi yüzüme bakar. Beceriksiz çapkın sakar. Hallet varsın gerzek. Laf sokarım aklın çıkmaz. Şuraya da açıyoruz. Abim hayırlısıyla iyi görevler sana. Görme ne olur. Göreceksin ki sen her türlü beni. Görmedi amına kodumun körü. Abi bir siktir ya. Mal gibi yüzüme bakar. Beceriksiz çapkın sakar. Halden ne anlarsın gerzek. Laf sokarım aklın çıkar. Dayı bu kimi çağırdı güvenlik diye ya? Mal gibi yüzüme bakar. Beceriksiz çapkın sakar. Tamam. Açtık. Hanım abla geliyor. Ben de bunu planlıyordum zaten olur.
Duruyormuş lan dayı.
Ya nasıl gördün ya? Orospu çocuğu çaprazdan. Görmezsin be, bir güzellik yap görme. Görmedi lan.
Vallahi zeka, zapı.
Harbi bir güzellik yaptı görmedi. Allah saygılar.
<laughs> Sen bir geç içeri ya. Lan buradaki lavuk mu geliyormuş? Bize değmedi. Mesela bu kostümü giymesek. So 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 o o o o orun yok. Bu ablanın yerinde hiçbir sik olmadığı için sadece basıyorum gidiyorum. Orada kesin bir şey kaçırdım ben, değil mi? Abla. Lan direktmen polis çağırmış orospu çocuğu. Sen de polis sen çağır amına koyayım. Mal gibi yüzüme bakarlar. Beceriksiz çapkın sakarlar. Görmediler. Ya görmesene yavşak. Abiyi de buraya süs olsun koymuşlar süs niyetine. Mal gibi yüzüme bakar, beceriksiz çapkın sakar. Hala ne anlarsın gerzek. Bir laf sokarım aklın çıkar. Orospu çocuğu köpek. Amına kodumun kel kafalısı. E dönecek görecek amına koyayım bize var ya. Bir akıllı biz miyiz her yerde kapı arkasına saklanıyoruz amına koyayım. Siz de ayıları ne kadar çok sevmiyormuşsunuz amına koyayım. Kafası var. Halısı var. O yüzden soyuyoruz Allah Allah ya. Mal gibi yüzüme bakar. Beceriksiz çapkın sakar. İnsanlık yapıp şuraya bir kapı koymaz mı insan ya? Ama buraya koymuş, Allah razı olsun. Bizi yürütmedin daha başa kadar. Köpek de peşimizden geliyor abi. Mal gibi yüzüme bakar. Beceriksiz çapkın sakar. Dayı bu adam var. Mesela bu adam sakallı. Sakalı var. Ara ara. Orospu çocuğu. Ya şuradaki odada kapı niye yoktu amına? Buraya da git. Ananı. Tamam lan, kilitli kapıları her türlü açacaksınız. Şunlar bizi bir görmezse. Orospu ya. Nereden anladın? Artık tanıdılar amına koyayım, her şeyi kapıdan geliyor. Sen şu önündeki bezelyeyi ver bakayım bir bana.
Hadi görüşürüz. Şunu da alalım yolumuzun üstünde. 14. bölüm. Şunun yanına direkt ben şuradan giriş var mı? Kitleme bir zahmet amına. Bir kere de kitleme ya. Ya da çık, seninle mi uğraşacağım? Mal gibi yüzüme bakar, beceriksiz çapkın lan sakar. Halden ne anlarsın gerzek? Bir polis ararım aklın çıkar. Ya köpek dostum. Sallan beni. Mal gibi yüzüme bakar önünde. Beceriksiz çapkın sakar. Ha çıkan köpüşler. Hadi bay bay. Son levele geçtik, hadi bakalım. Buraya hiç mi anahtar koymazsınız şu adamların yanına ya? Oğlum kendi evim gibi de gezerim yavşak. Oy şunları alalım, kırmayalım bunları ya. Oğlum yüzde birazcık daha iyi olur. Evet. Vay dinlendin, nefes aldın, geri geldin demek ya. Mal gibi yüzüme bakar, beceriksiz çapkın lan sakar halden. Ya bu 11. bölüm. Kaçıncı şeye denk gelmiş? Az siktir. Beni yine uğraştıracaklar. Nasıl alacağız? Özü sözü insan. Abi hadi lan. Abi ver lan şunu. Geç lan şuraya. Alır mıydık be? Dayı alırsak şurada alacağız. Ver artık şunu ya. Ya oğlum.
Orospu çocuğu. Tamam. Kapıdan gitmem
Ya oğlum. Hay ya. Ananızı avradınızı var ya birader. Lan ver işte şunlardan bir tanesini. Sizin o dalağınızı siksinler ya. Ya nasıl? Dayı bunları kandırmaktan. Abi dur. Aldım lan. İki tane mi almam lazım? Dalanı ya. Kaç dakika buraya uğraştık? Gel gör beni. Çıksana oğlum. Ya senin Allah belanı versin ya. Kafana sokayım ben senin ya. Ya yürü git lan. Pezevenk ya. Sen de amına koyacağım nasıl bir bölüm yapmışsa ya. Oğlum çıksana da şu kapıyı kapat.
Abi onu ben nasıl alamadım ya? Şansıma sokayım, bir de kapı önden şey olmuş ya. Abi. Ya bir de sen gel amına koyayım gel. Gel sen de gel amına koyayım gel. Ya 20 dakika oldu ya. Urus be. Hay Allah'ım ya. Oh be. Bonus arkadaşlar sonra geçeceğiz ya. Amına koyacağım ya. 10 10 10 bak 14 dakikalık bir